Değerli izleyiciler, bugünkü videomuzda Würth motor temizleyici ile motorumuzu temizleyeceğiz. Öncelikle motorumuzun eski halini gösterelim. Görüldüğü üzere motorumuzun birçok yerinde yağ ve kir kalıntıları bulunmakta. Şimdi Würth motor temizleyicimizi öncelikle iyice çalkalamamız gerekiyor. Çalkaladıktan sonra motorumuza uygulayacağız. Yalnız dikkat etmemiz gereken şey motorumuzun soğuk olması lazım. Yani yaklaşık olarak ben motoru motorumuz da soğumuş bir üç saattir bekliyor motorumuz. Çünkü iyice soğuduktan sonra uygulamamız söyleniyor. Herhangi bir yangına sebebiyet vermemek için. Würth motor temizleyicinin motor aksamına ve elektronik hiçbir aksamına kötü bir etki ettiği söylenmemektedir. Biz de şimdi deneyeceğiz. Şimdi motorumuza uyguluyoruz. Evet, yirmi santim uzaktan bir mesafe ile uygulamaya başladık motorumuza. Motorumuzdaki tüm kir ve yağı söküp aşağı indireceği söylenmektedir. Bakalım dediği gibi yapıyor mu? Evet, şu anda gayet motoru güzel temizlediği görünüyor. Daha sonra kuru bir bezle e, silmemiz öneriliyor. Biz de aynı talimatlara uygun bir şekilde yapacağız. Evet, bütün görüldüğü üzere kiri, yağı şu anda aşağı indirdiğini görebiliyoruz. Bir şişe bir motora da yetiyor değerli izleyiciler. Evet. Evet, biz de e, kurulayacağız. Evet, e, değerli izleyiciler, şu anda motorumuz gayet temiz oldu. Pırıl pırıl oldu. Gerçekten de işe yarıyor. Teşekkür ediyorum.